Bebeğim önce burayı çek. Ya sen şey bu, bak ne zaman çekeceksin?
Videoya başladın mı?
Çakır geldiği zaman.
Yok yok video yok yok çalışsın abi çalışsın.
Oğlum baştan çekmedik işte. Çek alt çek der.
Hadi. Hadi.
Bak dur bek- bekle. Evet.
Hazine ama ben benim sistemim böyle böyle yapıyorum. Hadi gelecek. Hadi oğlum. Hay!
Ya şımarma ya.
Hayır geldi hayır.
Ey, ey.
Hayır geldi. Hayır geldi hadi oğlum.
Dur bekle.
Gelmedi hadi.
Evet.
Hadi. Makineyi boşalttık hazineyi bulduk. Görüyorsun değil mi? Kumarbaz adam ya.
Oğlum bir dur la bir sus ya.
Dur yavaş abi ya.
Hadi. Bu kuruyor mu öyle geliyordu. Ulan ne malzeme çıktı be.
Evet.
Olmadı.
Makineyi bozacaksın lan.
Yok.
Oğlum dur adam bir ayarlasın ondan sonra.
Ben, ben buradan ayarlayayım dur.
Dur bir saniye.
Ayrı bunlar kaç senenin paralarıydı.
Parayı bulduk lan. Ee, a- e, 1907 de var.
1900
1907 var. 1913 var. E, 46 var. Ondan sonra 55 var. 67'ye kadar.
Bir saniye.
67'ye kadar.
Evet.
Aha hadi gelecek şimdi.
Evet.
Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ah, Gelmedi abi. Tüh. Bak buraya da çek. Hadi.
Evet.
Hadi oğlum. Hadi. Hadi oğlum. Hadi gelecek. Hadi oğlum. Çilek. Hadi be. Bak iki tane zam gelecekti.
Limon limon gel çan geliyordu
Gelecekti.
Evet.
ha.
Zil çan geliyordu. Hem de büyük bir şey. Görüyor musun? Bunlar hepsini Volkan Paşa aldı.
Evet.
67. Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Bir daha.
Hadi. Hadi. Aa. Tüh.
Oğlum bir sakin bir sus ya.
Yavaş.
Hadi.
Evet.
Hadi oğlum. Hadi be gelmedi be. Limon bir çilek geldi görüyor musun?
Parayı aldık zaten de.
He.
Ya bir bak belki yine vardır içinde.
Aldık ya. Hadi oğlum. Hadi çilek. Hadi be. Aa geldi iki tane daha.
Aha! İki tane daha geldi.
İki tane daha geldi.
İki mi geldi?
Aha.
Geldi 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 geldi.
Neye verdi ki?
Çileğe verdi iki tane.
Ha, çileğe
Ya hadi.
Çi, bir, iki çilek bir zile.
iki veriyor. En çok şeyi verecek o zaman.
Hadi hadi.
Zile zile. Hadi.
Yok. Dur yavaş yavaş.
Hadi.
Evet. Evet.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Püh, püh. Abi aa şey çıktı lan.
Abi başka bir şey çıktı ha.
Türk, Türk parasıyla şey.
Ne çı?
Bak bu çıktı lan. Bunu atmış.
O ne lan?
O küçük ya.
Amerikan dolar mı ne bu?
Yeni atmışlar. Bunu yeni atmışlar.
Ama bu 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 ne? Bu ne etmiş? Dur ne dur bir dur. Şu tarihe bakalım şuna. 1957.
Bunu yeni atmışlar. O yeni.
57. Bu ne bu neymiş?
Yeni bu ya.
Tamam hadi gel devam et
Onu yeni atmışlar.
Dur bekle.
çalış. Çalışıyoruz abi.
Yavaş.
Çalışıyoruz abi.
20
Evet.
Hadi oğlum. Hadi aa siktir. 7'den 7'ye gelecekti bak verecek daha.
Bir daha.
Dur. Hadi oğlum.
Vermedi. Aa geldi.
Aa.
İki tane daha geldi.
Daha geldi.
İyi, ah. İki tane daha geldi. Ulan parayı bulduk lan.
Şey kaç neye verdi bu sefer?
Neye verdi oğlum baksana.
Ne verdi biliyor musun? Çilek, e, bet, limon. Şey var, joker var burada.
Hadi Joker'e bakayım.
Joker'e verdi. Bu ne bak bakayım. Kaç mu- şey lambasına bak. Kaç tarihine bakalım. 51.
51.
Hadi çalışmaya devam.
Haydi parayı bulduk haydi.
Evet.
Hadi oğlum. Hadi be, Hadi.
Yeniden.
Tüh.
Bekle. Tamam.
Devam hacım yine var.
Tamam mı?
Devam devam.
Tamam.
Ya boşalt burada vardır.
Hadi boşaltalım.
Boşalttak içini daha.
Fazla kağıtlara gerek yok.
Ya oğlum ne yapacaksın içinde kalsa ne olacak?
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi be.
Hayır içinde kalsa ne yapacaksın içindeki kal.
Yok yok içinde yok boşaltacağız zaten. Dur.
He. Hadi oğlum.
Yavaş.
Hadi çilek.
Oğlum kolu kıracaksın yavaş.
Yok.
Evet bir daha.
Hadi bas.
Bir daha.
Hadi oğlum çilek. Ha siktir be gelmedi.
O kadar da verdi zaten vereceği kadar.
Evet. Ama makine sağlam. Hadi. Hadi oğlum. Karpuz gelecek. Hadi be. Vermedi.
Hadi devam devam.
Bir daha.
Hizalayana kadar devam bir şey.
Haydi oğlum. Haydi oğlum. Hadi be. Gelmedi.
O kadar da olmaz ama. Bir saniye. Evet. Evet. Bir daha.
Yok.
Yok. Bir saniye.
Yeter bu kadar uzun oldu.
Bir daha.
Abi.